Ürettiği makinalarıyla çevreye büyük katkı sağlayan ve arıtma sektörünün önemli çözüm ortaklarından olan E C R Design'ın başarı hikayesini izliyoruz.
Atık su arıtma sistemlerinde kullanılan ekipmanların üretimini gerçekleştiren E C R Design, sektörün lider isimleri arasında yer alıyor. Uzman kadrosuyla faaliyet gösteren firma kaliteyi ön planda tutuyor ve üretimlerini de bu doğrultuda gerçekleştiriyor.
E C R Design, e, bin dokuz yüz seksen sekizde kurulan Uzeli Limited'in devamıdır. Ar-Ge firmasıdır. Yaptığımız işlemle alakalı, e, arıtma sektöründe atık, sıvı atık minimize reaktörleri tasarımı ve imalatı yapmaktayız. E, bunu yaparken bütün çevre mevzuatına hakim olarak takip ederiz. Şu anda tehlikeli atığı alıp kendi bünyesine atık çıkartmayan tek makine unvanına sahiptir. Patentli bir üründür. E, sektöre yeni girdik. üç dört yıllık Ar-Ge çalışmasından sonra patent bittiği andan itibaren iki bin on üç itibariyle satışlarımız başladı.
Peki sektörün önemli oyuncuları arasında yer alan firmanın ürettiği ürünler hangi özelliklere sahip?
Sıvı atıklar, bertarafı sorunlu olan sıvılarımız vardır. Kimyasal arıtmalara veya biyolojik arıtmalara gönderemeyeceğimiz atıklar var. Bunların bertaraf firmalarına, lisanslı bertaraf firmalarına gitmesi gerekiyor. Bunu da işletmeler için, e, depolama alanı ve bertaraf maliyetleri, sevk maliyetleri ciddi rakamlardır. E, ve büyük çaplı işletmeler bunu bir şekilde çözme, çözebilirken ufak çaplı işletmeler bunları, e, çok zor çözüyorlar. Bu tip makineler onlar için değişik kapasiteli ve çaplarda çalışırlar. Atığımızı alır, kendi bünyesinde yüz litre atığımızı bir litreye kadar düşürebilen kapasiteye sahiptir. Bunlar, e, akrediteli laboratuvarlardan, emisyon raporları ve, e, yetkili üniversitelerden gerekli olan hocalarımız kanalıyla incelenmiş ve raporları olan makinelerdir. Bu makina, e, ozon üretimi yaptığından dolayı tehlikeli bir atığı ve kendi içinde minimize ettiğinden dolayı yapı aşamasında çok ciddi bir malzeme kullanımı vardır. üç yüz on altı titanyum alaşımlı kromdan üretilir. Asitik veya bazik ayırt etmeksizin ozonla moleküllerine daha parçalar, Atığınızı ufaltır. Sizin cebinizden her yüz liranın doksan dokuz lirası cebinize, bir lirası atık bertaraf sistemine gidecek şekilde kalır. Sadece burada bir ekstra bir bakım maliyeti vardır. Bu da bazı tehlikeli atıklarda ayda bir, daha az tehlikeli atıklarda sistem yoğunluğuna bakılarak üç ayda bir yapılabilir.
Firma akaryakıt sektörüne de hizmet veriyor.
Akaryakıt sektöründe sistem şu anda sizin burada gördüğünüz sistemden çok daha ayrı bir e, yağ alma ünitemiz, yağ ayrıştırma ünitemiz var. Bu ünite normalde yağ ve suyu birbirinden ayrıştırarak size yağınızı geri verir. İster bunu geri kullanabilirsiniz, isterseniz satabilirsiniz, isterseniz bertaraf firmasına gönderebilirsiniz. Ee, petrol sektöründe solvent ayrışımıyla alakalı kullanılabilir. Ee, bazı firmalar solvent suyla karıştığından dolayı solventte kullanılabilir. Çok amaçlı bir makinedir aslında. Ama sıvı atıklarla alakalı bilgisayar kontrolü üzerinden biz gerekli olan programlamayı yapıp sistemimize atığımızın çeşidi budur. E, türevi budur. İşte K O I veya B O I ihtiyaçları, biyolojik veya kimyasal oksijen ihtiyaçları budur. Tarzında bilgileri veririz ama reaktörümüzün de, M M Z reaktörümüzün de ona göre imal edilmiş olması gerekir. Her atığa özel reaktör gerekir.